Of baba. Niye öldün? <laughs> Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Arkadaşlar babamı gömüyorum. Baba. <laughs> Niye böyle bitmek zorundayım? Baba ruhu ver Fatih. Arkadaşlarım. Canlarım ben. Babam öldüğü için onu onu gömünce açarız. Tamam arkadaşlar, onu görünce bir açarız. Ben gömüyorum.
Hmm. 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 Peluş oyuncak. Hmm. Hmm. Hmm.
Geldim sonunda. Kardeşim.
Hmm. Hmm.
Aşağı katta mısın?
Hmm.
Evet buradasın. Kardeşim.
Hmm.
Kardeşim.
Baba. Baba biraz daha yatayım.
Kardeşim. Ne babası kardeşim?
Baba.
Kardeşim benim.
Baba biraz daha yatayım.
Kardeşim ben baban değilim.
Ne oldu? Ne? Abi?
Kardeşim sen niye uyuyordun?
Uykum geldi abi, uyudum biraz.
Neyse hadi.
Ne oldu babam, gömdünüz mü?
Gömdük.
Tamam abi.
Babamın ruhu bu balıklara şad olsun. Neyse diye.
Bu balıkları aldığımızı hatırlıyor musun?
Evet.
Üçümüz birlikte gitmiştik, almıştık.
O zamanlar sen yeni doğuyordun.
Evet. Abi bizim bir tane arabamız bile yok ya. Bir tane araba alalım. Olur mu abi? Bugün araba pazarına gidelim.
Olur.
Hem bugün araba pazarı kurulacakmış. Tamam hadi gidelim. Gel. Abi benim şukutiyim var. Ben şukutiyimle gideceğim.
Tamam sen scooter'ınla git.
Şu.
Benim eski kaykayım vardı şuralarda bir yerlerde.
Aa, benim de kaykayım var. Ben de kaykayla gideceğim. Hmm.
Kaykayı bulamadım ya. Ama eski tekerlekli sandalyemi buldum. Ben bunu gidiyorum.
Buradan buradan ne yazıyor?
Nereye buraya mı?
Yanlış yere gidiyormuş.
Kay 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 kay. Biraz.
Benim, es benim eskiden bacağım kırılmıştı. O zaman kullanmıştım ben bunu.
Araba pazarına. Abi. Abi dur bir, neredesin?
Ben,
Parkta mısın? Bak neredeymiş? Gel bir buradayım. Polis merkezinin yanındayım.
ben buradayım.
Abi bir şey soracağım. Gel be ya gel.
Evet.
Neredesin?
Buradayım.
Gel buradayım bak.
Polis merkezinin oradayım.
Ha bu gördüm seni bak buradayım zıplıyorum.
Dur.
Abi ben gideceğim ya.
Nereye?
Eve vazgeçtim, sen kendin git tamam mı? Gel abi gel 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 abi gel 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 gel.
Abi.
Araba. Buyur abim.
Abi ben e, bir tane araba almak istiyorum.
Gel tamam, burada bir arabamız var. Yarış arabası. Ama seksen bin lira var mı?
Oo.
seksen bin lira.
E, sekiz, seksen bin yok da iki, iki yüz bin var. iki yüz bin yok pardon.
İki
yirmi bin işte. yirmi binlik bir arabamız var mı?
var abicim, şu var bak, şu A T V var. İstiyorsan arkada da arabalar var.
Hmm.
Onlardan da bakabilirsin.
Tamam.
Tamam, arkaya da gösterelim.
Hatta yok. Gerek yok, gerek yok.
Gösterelim gösterelim.
Ama arkada bir tane, şurada bir tane motor gördüm. Bu kaç lira?
Motorlar da iki yüz bin ama şey yirmi bin lira abicim.
yirmi bin.
Ha bak arka, arkadaki arabaları da göstereyim.
Hmm.
Onlar biraz daha ucuzu var.
Yok. Abi yok ben. Ay yok ben kararım.
Ama onlar da daha ucuz.
Yok abi ben kararımı verdim. Ben A T V almak istiyorum.
Bir göstereyim ya. Göstereyim gel. Tamam o zaman. Bunu mu almak istiyorsun sen? A T V.
Evet. Şöyle vereyim parayı.
Tamam. yirmi bin lira mı? Sağ olun. Allah bereket versin. Ehliyet ruhsatını da vereyim. Hı. Bak şöyle. Verdim.
Aldım tamam. Hadi bay bay.
Tamam. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Oo, abi bu senin mi?
Kardeşim. Evet kardeşim yine aldım.
Duy duy. Bakayım. O A T V kaç para aldın?
yirmi bin.
Oo ucuzmuş. Hadi gidelim. Ben şuyum abi. Ben şuyum abi.
Hayır kardeşim sen çok küçüksün.
Tamam abi.
Ama söz bu videoya on like gelirse sana sürdüreceğim.
Tamam abi. Arkadaşlar like atın şöyle düşün bana. Arkadaşlar neyse de bu da videonun sonuna gelelim. Eğer sizler de videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.